Uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami.
Yapılanı bozma çetesi. Marsu, beni bekle.
Bu, bu, Marsu.
Günün birinde Marsu tek başına baş edemeyeceğin kadar çok makine olacak. Aa, anladım. Palombiya'yı korumak iştahını açmış. Ee, Palombiya yaban mersini. Onların lekesi çok zor çıkar. Dilin en az iki hafta boyunca öyle kalacak.
Otoyol maketim hazır olduğuna göre ormanı bir an önce tıraşlamalıyım. Ağaçlar, ağaçlar, göz alabildiğince uzanan bir ağaç denizi var. Arada bir gram olsun betondan yapılma hiçbir şey yok. Yardımcı olacak o iki adam yine nereye kayboldu?
Evet, Marsu güzelim testeremi kırdı.
Ha, dert etme Stroy, bu güzel ormanın temiz havasını içine çek ve kendini rahatlat benim koca göbekli dostum. Patroniçe Hanım buraya bizi izlemeye gelemeyeceğine göre ormana iki ayağımızı bir pabuca sokmadan rahat rahat tıraşlayabiliriz. Hı? Hı?
No?
Stroy, Blueprint, otoyolumla ilgileniyor musunuz acaba?
Evet patron, elbette. Yalnızca halletmemiz gereken mini minnacık bir sorunumuz var. Hani şu sarı renkli, üstünde siyah benekleri olan...
Derhal işinizin başına dönün.
O, o, o.
Hemen şu anda işinizin başına dönmezseniz o siyah beneklerden çok daha büyük bir sorunla karşılaşırsınız.
Ama biliyorsunuz, yani Roma bir günde inşa edilmedi.
Roma, Divort şehriyle karşılaştığında mini minnacık bir taşra köyü gibi kalır. Tepemin tasını attırmayın, yoksa oraya gelip yaptığınız her şeyi kontrol ederim. Hmm. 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 Neden gülümsüyorsunuz? Yapamaz mıyım sanıyorsunuz?
Siz bu ormanda...
Evet, burada sivrisinekler var, mikroplar var, sürünen, kımıldayan bir sürü kaygan şey var. Siz bunlardan kesinlikle hoşlanmazsınız. <laughs>
Doğru. Ama bugün farklı bir şey yapmaya karar verdim. Bir şekilde oraya geleceğim ve neler yaptığınızı adım adım takip edeceğim.
O, o buraya geliyor.
Yeşillik, yeşillik, göz alabildiğince uzanan bir yeşillik okyanusu. Her yer yemyeşil. Ah! Yeşil olan her şeyden nefret ediyorum. Aralarında yaşayan o korkunç böceklerden de tabii. Aa! Saldırıya uğradım. Oh, Blueprint! Yardım et! Oh! Blueprint! Yardım et dedim! Yardım et! Oh!
No.
Oh!
Patroniçe!
Oh! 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 Oh!
Hı? Uzay gemisi kazasından kurtulmuş bir uzaylı gibi görünüyor. Bir sedye hazırlayıp onu kampa götürelim.
Hmm.
Dayan teyze ne yapacağını bilir.
Otoyol, sivrisinek.
Sanırım uyanmak üzere.
Hmm. Neredeyim ben? Kendimi çok... Yeşil mi? Bu gerçekten tuhaf.
Rosacea palombis'in etkisi bu. Yani bir tür palombi ormanı meyvesi. Boa Vistalı yerliler yoğun
Hı?
Ee, <laughs> e, benim adım Hector.
pigmentli bu meyveleri tören boyası olarak kullanır ama...
Bu da benim Dayan teyzem. Kampımıza hoş geldiniz.
Tanıştığımıza sevindim. Benim adım da... E, e, doğrusu adımın ne olduğunu bile bilmiyorum.
Aa, geçici hafıza kaybı problemi yaşıyorsunuz.
Hmm, bana birini hatırlatıyorsunuz.
Hmm.
Tabii ya, buldum.
Hı?
İşte burada. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Kurula. Krozam'ın kız arkadaşı. Tıpkı ona benziyorsunuz.
Kurula mı? Hmm. Oh, o bir leopar maymunu.
O dostum Marsu. Sizi bulan oydu.
Dostum Marsu öyle mi? Bu isim hiç yabancı gelmiyor. Oh, oh.
<laughs> Patroniçe hanım.
Patroniçe hanım.
Bayan Divort. <laughs>
Oh, oh, bu beni biraz şişman mı gösterdi?
Hayır, bence cildinizin rengine çok e, yakıştı.
Oh, oh,
Ah, size meyan köklü nefis bir bitki çayı hazırladım. Hafızaya çok iyi gelir. Üstelik yüzde yüz doğal bir ürün. Ama itiraf edeyim, aroması bir parça yaban öküzü gübresi gibi kokuyor.
oh, oh. Hmm. Oh, oh. Hmm. Bundan litrelerce içebilirim.
Çok güzel. Koca bir çaydanlık yaptım. Hemen gidip getireyim.
Hmm. Hmm. Ne yapıyorsun Hector?
Ben buna siklosiklet adını verdim. Tekerleği bambudan, yani çok hafif bir malzeme.
Hmm.
Pedallarını takar takmaz dostumla büyük rekorlar kıracağız.
Hmm. Gerçekten etkileyici. Bence ileride tasarımcı olabilirsin. Şey gibi. Ee, e, iyi tanıdığım bir tasarımcı vardı ama adını hatırlayamıyorum. Oh, hmm.
Şimdi olmaz Marsu, çok işim var. Ha, a, tamam, tamam peki. Bizimle gelmek ister misiniz?
Hmm.
Ormanda biraz oyun oynayacağız.
O, ormanda mı?
İşte getirdim.
Hmm.
Fincanınız nerede?
Oh, Dayan teyze, çayı daha sonra içeceğim. Oh, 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 oh. Oh, oh,
Bir şeyiniz yok ya, e, iyi misiniz?
Bir dakika.
oh. Koş Hector. O yaban öküzü gübresi çayıyla beni takip ediyor.
Hı?
Hadi.
Oh.
İsterseniz termosa koyayım, yanınızda götürün.
Daha tıraşlanması gereken bir sürü orman alanı vardı. İçi doldurulacak soyu bitmek üzere olan bir sürü hayvan vardı.
Artık beton ve dinamitin benim için hiçbir anlamı kalmadı.
<laughs> Hayır dostum, tam tersine. Onun işini biz devam ettireceğiz. Başyapıtını biz inşa edeceğiz. Felicia Divort Trans Palombia otoyolu yapılacak. <laughs> Senin için dua ediyorum. Beni duyuyor musun? Bilmiyorum ama umarım mutlusundur.
Hmm. Suya son giren Dayan teyzenin bitki çayını içer.
Oh, hayır, su piranalarla dolu.
<laughs>
Aa, aa, Marsu!
Acele et, gelmiyor musun? Su çok ılık. Oh. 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 Oh.
Ha? Yuh.
Oh. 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 <laughs> Doğrusunu istersen bugüne kadar hiç böyle eğlenmemiştim.
Hani geçmişe dair hiçbir şey hatırlamıyordunuz?
Aha, bunu bir şekilde biliyorum işte Hector.
Ha?
Asıl önemli olan burada kendimi çok iyi hissediyor olmam. Sonsuza kadar burada kalmak istiyorsun. Ne diyorsun buna Marsu?
Hı?
Hı?
Ne oldu Marsu? Sorun nedir? I. A, a, a.
Oh.
A. Ha?
Oh, oh.
Oh.
Kim bu kadar kötü bir şey yapacak kadar aklını yitirmiş olabilir ki? Bu ormanlar dünyanın akciğeridir, çöp kutusu değil.
Ah, Felicia Divort.
Felicia Divort mu? Hmm.
Bırak artık Marsu. Bir tahta parçasıyla hiçbir şeyi halledemezsin.
Hı hı. Hı hı.
Felicia tüm zamanını bu ormanı tıraşlamak için harcıyor.
Eminim çok kötü bir kadındır ve bu yüzden bütün dünyanın kendisine benzemesini istiyordur. Oh, o kötü kalpli kadını bir elime geçirirsem ne yapacağımı biliyorum.
Aa.
Hmm, şimdi bir maymuncuğa ihtiyacımız var.
Yanımda bir tek bu var.
Çok güzel. Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Üçümüz el birliği yaparsak sanırım o kötü kalpli kadının korkunç planlarına engel olabiliriz tatlım.
Hı?
Bundan böyle kendimize ne diyelim? Ee, yapılanı bozma çetesi. Emniyet kemerini bağla Felicia Divort, çünkü bu engebeli bir yolculuk olacak.
Aa, haklısınız tabii ama ben sadece bir çocuğum. Tehlikeli şeyler yapamam.
Nasıl istersen. Ama eskiler ne der bilirsin. Bir gece düşün. Çünkü yarın yepyeni bir gün olacak.
Bir tanesini hallettim. Oo. Oo. Aa, sana güvenebileceğimi biliyordum Marsupi bebeğim. Hadi gel bana yardım et.
Hı? Çalı kesicileri sabote etmek için tekrar inşaat alanına mı gittiniz?
Bozma çetesi yine yaptı yapacağını.
Ama bu yasalara aykırı bir şey.
Yasalar mı? Felicia Divort'u durdurmak için o yasalar neden bir şey yapmıyor?
Çok doğru. Ama onun gibi davranırsak biz de tıpkı onun gibi oluruz.
Peki ne yapalım? Burada oturup kadının bütün ormanı tıraşlamasına seyirci mi kalalım?
Ee, e, e, öyle bir şey söylemedim. Sadece Dayan teyzemin dediği gibi şiddet hiçbir zaman çözüm getirmez. Crozan bir çizgi roman kahramanı Marsu. O istediği her şeyi yapabilir.
Hmm.
Ama biz yapamayız.
Felicia Divort'a iyi bir ders vermek için sana ve o muhteşem aklına ihtiyacımız var. Lütfen, Hector.
Hı? <laughs> ee, e, pekala ama sadece bir kerelik. Sonra durup buna bir son vereceğiz, tamam mı? Söz mü?
Yapılanı bozma çetesinin bir üyesi olarak sana söz veriyorum Hector. <laughs> Siklosiklet mi?
Operasyona hazır patron.
Hmm. <laughs> Hmm. Güzel. Artık yeterince malzememiz var. Ofisindeki boyalı yeni halini görünce Felicia Divort'un öfkesinden yemyeşil kesileceğinden kesinlikle eminim. <laughs>
Hı?
Uhu, sana meyan kökü çayı dolu bir termos hazırladım. Sevgili Hector'a bir Japon elması suyu ve Marsu için de piranalı gazpacho çorbası. Oyun oynamak için bu kadar erken kalkmak güzel bir şey ama kahvaltıyı atlamamalısınız.
Hadi atlayın. Yapılanı bozma çetesi bir saat içinde operasyona başlıyor.
Yepyeni motorlarımız da gitmiş. Yeşil tutkunu zavallı çevreciler.
Bunu onarmayı başardım. Hı?
O?
İşte bu. E, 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 kokolo, ekolo, koko, çevreci çocuk işte canım.
Hı? Hey!
Hücum!
No. No. Ah. Hey, bir dakika bekle. Ah, seni şaşkın, seni kas yığını, güzelim İtalyan takımım. Her yerini lekeledin. Olamaz, mahvoldu. Ah.
Etrafta kimse yok. Ya şimdi ya da asla Marsu. <laughs> Hmm.
İzinsiz giriş, izinsiz giriş, izinsiz giriş.
Genel merkeze izinsiz giriş mi? Gerçekten bugün kötü günümdeyim. Ayrıca o kas yığını Stroy'un da nereye gittiği belli değil. <laughs>
Sazlı nehir bu. Kurtuldum. Hı, hı.
Ay, batıyorum.
Ah, yaptığım hesaplar doğruymuş.
Ay, anne. Burada dünya kadar balık var. Stratejik geri çekilme.
<laughs> Son durum, yapılanı bozma çetesi bir puan. Bayan Felicia Divort sıfır. Pekala, gidip ötekileri bulsam iyi olacak.
<laughs> Hmm. Çok tuhaf. İçimde burayı çok iyi tanıyormuşum gibi bir his var. Hmm. Hmm. İşte orada Felicia Divort. Artık başlayalım. <laughs> Yaşasın! Oh! <laughs> İşte bu çok eğlenceli değil mi? <laughs>
No. Oh.
Hayır hayır Marsu tatlım bence. Bu çok daha zevkli olur.
Ha? Oh. Oh. Oh.
Aa, ama siz burada...
Hı?
Oh. Oh. Tıpkı şeye benziyorsunuz.
Çabuk. O iri kaslı adam her an burada olabilir. Hay aksi.
Pa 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 patron, bu siz misiniz? Ama e, saçınıza ne oldu?
Hı?
Ayrıca bembeyaz, soluk renkli ve çok güzel bir cildiniz vardı.
Aa? Patron mu?
Ha, bu ses. Evet, gerçekten sizsiniz. Yaşıyorsunuz Bayan Divort, harika.
<laughs>
Bayan Divort?
Bu adam tam anlamıyla keçileri kaçırmış. Ben bu kadına hiç benziyor. Hı? Oo! Demek başından beri en büyük düşmanımız ben. Benmişim.
Ha? Aa!
Oo!
Oh.
Aa! Aa! Hmm.
Ha?
Blueprint, o yeşil boyayla son derece komik göründüğünü farkında mısın?
Oh.
Oo!
Oh.
Güzel ofisimi bu renge boyayan sen misin?
Oh.
Yeryüzünde görmeye dayanamadığım tek renk olduğunu çok iyi biliyorsun.
E.
Eminim üstünde pireler vardır. Blueprint bir şeyler yap hadi.
Oh. Şey ya. Oh.
Hı?
Hmm.
Aba, ba, aba, o.
Marsu, buradan çıkmak zorundayız. Bu kadın Felicia Divort.
Oo.
Oh. Oh. E, e, oh. Ah.
Oo.
Oh.
Oo. Oo. Sakın yaklaşayım deme tüylü hayvan. Bana hastalık geçireceksin, hayır. Çekil, mikroplarını saçma bana, al seni. Oo. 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 Oo.
Marsu, düş peşime, çabuk.
Oo. Stroy Blueprint, uyanın ve bulduğunuz bütün kovalarla paspasları buraya getirin.
Anlamıyorum Dayan teyze. Felicia bana çok iyi davranıyordu. Nasıl bu kadar kötü olabilir?
Ne yalan söyleyeyim, hafıza kaybı olduğu sırada onu gerçekten çok sevmiştim. Keşke ona o kadar çok meyan kökü çayı içirmeseydim. Hı?
<laughs> Senin bitki çayınla hafızasının yerine geldiğini sanmıyorum Dayan teyze.
Kim bilir, belki onun da burada bizimle geçirdiği anlarla ilgili hoş anıları vardır.
Hmm. Hmm.
Uba uba hop. Marsupilami.